Murad-ı ilahide yıkılış vetiresi. Girsin ya araya bir güçlü gavur. Giremez. Giremez, kader mani. Murad-ı ilahi ona sonbaharı yaşatıyor. Kışa girecek. Gelelim karşısındakilere. Birinci adam Menderes. Camiye girdiği görülmemiştir. İmam Hatip kursunu İmam Hatip Mektebi yaptı. Radyoda Kur'an okuttu. Ezanın yasağını kaldırdı. İkinci adam Demirel, mason. Buna rağmen Mercedes'ini çekti, Kocatepe Camii'nde cuma kıldı. Başını örtüyü okumak isteyenler Suudi Arabistan'a gitsin dedi. Ama Menderes'ten bir adım daha ileride. Bir adım daha ileride. Üçüncü adam kim? Tek başına iktidar olanları. Bunu söylüyorum da Erbakan'ı söylemiyorsun diyorlar. Ya Erbakan ortaktı, yapacaktım ama yapamadım, bırakmadılar diyebilir. Tek başına hakim olanları ben misal veriyorum. Üçüncüsü Özal. O da Demirel'den çeyrek fazla. Dördüncüsü Tayyip Bey. Bu da Özal'dan çeyrek, belki de yarım fazla. Çünkü neticeye doğru giderken bir oluş hızlanır, bunu unutmayın. Tabiatta da böyledir. Kemalden zevale dönmesi için karanlık en şiddetli anını bulduğu zaman dönüş başlar. Kahvenin altındaki ateşi kadınlar artırmıyor. Daha evvelki ateşe inzimam eden aynı derecedeki ateş kahveyi bir saniye içinde taşırıyor. Çünkü evvelkilerin üzerine inzimam eden aynı derecede ateş. Burada da böyle vardır. Birinin yaptığının üzerine ilave ediyor öbürü. Tayyip'ten sonra gelecek olan da Tayyip'ten daha güçlü olacaktır. Hiç şüphe etmeyin. Ben görürüm görmem. Siz şunu bilin ki ben enfüsi, nefsani konuşmuyorum. Ben meşiyyeti ilahiyeyi şerh eden bir konuşma yapıyorum. Adetullah'ı şerh eden bir konuşma yapıyorum. Adetullah'ın hiçbir istisnası yoktur kainat.